Bu, Airbus A üç kırkın on iki yıllık operasyonunda ilk kez bir kaza oldu. Neyse ki ilk olarak o günün hava durumunu incelediler ve mürettebatın karşılaştığı durumun beklenenden çok daha karmaşık olduğunu buldular. Kontrol kulesi, havaalanındaki rüzgar hızını saatte yirmi yedi ila otuz yedi kilometre olarak bildirdi. Ancak gerçek rüzgar hızı altmış kilometreyi aşmıştı. Bu da Airbus A üç kırkın dayanabileceği sınırdı. Ayrıca uçak yirmi dört L pistine indiğinde diğer pistlerden altı yüz elli metre daha kısaydı. Ancak soruşturma ekibi yine de uçağın güvenli bir şekilde inebil. Soruşturma çıkmaza girdiğinde bazı medya organları konanın nedeninin ters itme cihazının uçak indikten on iki saniye sonra açık. Kaptan pilot da bu durumu doğruladı. Yardımcı pilotun aşırı gerginliği nedeniyle elini itici koluna sıkıca tutmuştu. Bu da kaptanın kolu açmasını engelledi. Ancak soruşturma ekibi kazanın nedeninin zaten kısa olan pist daha da kısaldı ve mürettebatın durması için yeterli zaman kalmadı. Soruşturma ekibi bin dokuz yüz yetmiş sekizde bu pistte benzer bir kazanın meydana geldiğini de keşfetti. O zaman pistten çıkan bir D C dokuz uçağıydı ve düştüğü yer aynıydı. Kaza iki kişinin ölümüne neden oldu. Olaydan sonra bazı vatandaşlar bu çukurun doldurulmasını önerdi ancak yetkililer bütçe yetersizliği nedeniyle bunu reddetti ve konu kapandı. Ancak yirmi yedi yıl sonra başka bir uçağın çukur... Sonuç olarak soruşturma ekibi mürettebatın hatalı operasyonu ve kötü hava koşullarının bu kazanın ana nedenleri olduğunu belirtti. Ancak mürettebatın mükemmel tahliye süreci mucizevi bir şekilde tüm yol